Sesi kuzi yine taramalı silah gibi. Mahallemin bela piçi kesiyor bak Mercedes'i. Suçumuz yok, bizim gerekeni yaptık. Taktığınız kelepçeler yaraladı elimizi. Hanginiz gangsta, neresi o ghetto? Musto bir Pablo, sokakta psycho. Naylon hasımlarım alayına plomo. Bang bang hesabı kuzi gang dejon. 9 milim kalibre, namlunun ucundakiler kaçıyor valizde. Dostlarım bedel ödedim Maltepe F4. İsmimiz duvarlarda aranıyoruz afişte. Afişte hayallere ulaşacağız bir gün. Ellerde makinalar, radyoda Müslüm. Emniyet amiri mahalleme küskün. Babalara tahliye, kuzilere sürgün. Hecelemem iki satır, flowlarım Uzi gibi. Kalemimle çektiriyorum alayına destur. Sinyal telefonum teknik takibe alındım. WhatsApp'ta mesaj atı konu gayrimeşru. Faili meçhul, hayalleri katili. Yolumuz yol değil ama sevdik illegali. Bizim gibiler bir gün ödeyecek bedelini. Ya mezar ya ceza, sonumuz belli. Gece bitti, şafakta baskın var. Bizi zarflayacaklar. Gerekirse mahalle yansın yar. Bizi durduramazlar. Gece bitti, şafakta baskın var. Bizi zarflayacaklar. Gerekirse mahalle yansın yar. Bizi durduramazlar. Ya farz et ki Beşiktaş'ım, güvendiğin abilerin partizan. O yüzden bulaşma arkadaşım. Ayık olun, bizimkiler gariban. Kekolara selam, Prada'nız düz mü? Kapılara ayık olun, kekolarımızdı. Kafaları tastı, Adidas'ı tarzı. Mobeseye poz keser, çaşası da gazlı. Sorma durumumu bu aralar volta. Piç oluyor bütün günüm yine karakolda. İfadeler yalan yanlış pembe dosyalarda. İtirazım var amirim, adaletsiz. Sesi kuzi yine taramalı silah gibi. Mahallemin bela piçi kesiyor bak Mercedes'i. Suçumuz yok, bizim gerekeni yaptık. Taktığınız kelepçeler yaraladı elimizi. Hanginiz gangsta, neresi o ghetto? Musto bir Pablo, sokakta psycho. Naylon hasımlarım alayına plomo. Bang bang hesabı kuzi gang dejon. 9 milim kalibre, namlunun ucundakiler kaçıyor valizde. Dostlarım bedel ödedim Maltepe F4. İsmimiz duvarlarda aranıyoruz afişte. Afişte hayallere ulaşacağız bir gün. Ellerde makinalar, radyoda Müslüm. Emniyet amiri mahalleme küskün. Babalara tahliye, kuzilere sürgün. Hecelemem iki satır, flowlarım Uzi gibi. Kalemimle çektiriyorum alayına destur. Sinyal telefonum teknik takibe alındım. WhatsApp'ta mesaj atı konu gayrimeşru. Faili meçhul, hayalleri katili. Yolumuz yol değil ama sevdik illegali. Bizim gibiler bir gün ödeyecek bedelini. Ya mezar ya ceza, sonumuz belli. Gece bitti, şafakta baskın var. Bizi zarflayacaklar. Gerekirse mahalle yansın yar. Bizi durduramazlar. Gece bitti, şafakta baskın var.
Bizi zarflayacaklar. Gerekirse mahalle yansın yar. Bizi durduramazlar. Ya farz et ki Beşiktaş'ım, güvendiğin abilerin partizan. O yüzden bulaşma arkadaşım. Ayık olun, bizimkiler gariban. Kekolara selam, pıradınız düz mü? Kapılara ayık olun, kekolarımızdı. Kafaları tastı, Adidas'ı tarzı. Mobese'ye poz keser, çaşası da gazlı. Sorma durumumu bu aralar volta. Piç oluyor bütün günüm yine karakolda. İfadeler yalan yanlış pembe dosyalarda. İtirazım var amirim, adaletsiz.
Tiki taka flow'umu kesin hadi basaverin.